O gün o adamla beraber gezerken beni sırtına alıp uçan dostumla karşılaştım. Ona, "Yahu insan dostuna böyle yapar mı?" diyerek ona sitem etmeye başladım. Bunun üzerine kanatlı dostum, "Kabahat sende, sırtımdayken boyuna dualar okuyordu. Bunu duyan ve böyle şeylere inanmayan arkadaşlarımı sinirlendirdin. Beni o şekilde davranmak zorunda bıraktın. Eğer hiç ağzını açmamaya söz verirsen hemen şimdi sırtıma bin. Seni yurdumuza, ailenin yanına götüreyim." Bunun üzerine hayatını kurtardığım arkadaşımla vedalaşarak kanatlı dostumun sırtına bindim. Ailemin yanına döndüm. Kaybolmama çok üzülen karım beni görünce çok sevindi ve "Bir daha bu şehir halkıyla konuşma. Onlar kanatlı şeytanlardır." "Peki, baban bunlarla nasıl geçiniyordu?" diye sordum. Kadın, "Babam onlar gibi kanatlı değildi. Bence ne var ne yok satalım, sizin ülkenize gidelim. Babam ve annem öldükten sonra bu garip yaratıkların şehrinde yaşamak istemem." Doğrusu karımın bu cevabı hoşuma gitti. Derhal o gün mallarımızı satmaya başladım. Bir taraftan da gemi aramaya koyuldum. Sonunda ailemle birlikte o memleketten ayrılmak isteyen birkaç yabancının kendi yaptıkları bir gemiye bindik ve yola çıktık. Rahat, fakat uzun bir yolculuktan sonra Bağdat'a vardım. Tam 27 yıl süren bu uzun ayrılışımda ailem ve akrabalarım öldüğümü zannederek benden ümitlerini kesmişlerdi. Bana kavuşunca çok sevindiler. Beraberimde getirdiğim mallar ve sonsuz servet beni ömrümün sonuna kadar rahat yaşatacak kadar çoktu. Bu son seyahatimden sonra artık macera hayatına veda ettim. Şimdi gördüğünüz gibi sakin ve mutlu bir hayat yaşıyorum. Aylar oldu ki sokağa bile çıkmadım. 585. Gece. Hazreti Süleyman'ın demir kaplara hapsettiği ifritlerin hikayesi. Bir zamanlar Şam'da Mervanoğlu Abdülmelik adında bir hükümdar vardı. Bir gün devlet adamlarıyla şundan bundan konuşurlarken Hazreti Süleyman'ın devletinden, devletin ihtişamından, insanlardan başka kuşlara, hayvanlara, cinlere ve ifritlere nasıl hükmettiğinden söz açıldı. Abdülmelik'in meclisinde bulunan Talip adında bir kişi, Hazreti Süleyman'ın asi ifritleri demir bir kabın içine hapsedip, o kabın üstüne de kurşun bir mühür vurduğunu duyduğunu söyleyerek şu hikayeyi anlattı. Adamın birinin arkadaşlarıyla birlikte Hint diyarına yaptığı bir seyahatte bindikleri gemi yolu şaşırmış, onları meçhul bir sahile atmıştı. Vakit gece olduğu için sahile çıkamamışlar, gemide kalmışlardı. Sabah olunca karaya çıktılar. Birdenbire yer altındaki evlerinden çırılçıplak, vahşi birkaç kişinin fırlayıp yanlarına geldiğini gördüler. Garip bir dil konuşan bu vahşilerle bir türlü anlaşamamışlardı. Sonunda vahşilerin reisi geldi. Arapça bildiği için onlarla konuşmaya başladı. Memleketleri hakkında birçok şey sordu.
Reis aldığı cevaplara hayret etti. Şimdiye kadar bu yere yabancı bir kimsenin ayak basmadığını söyleyerek onları misafir etti. Yegane yemekleri olan av ve balık etlerinden ikram etti. Sonra oldukça ilkel olan şehirlerini gezdirdi. Burada halk toprak altında, mağara gibi yerlerde yaşıyordu. Bir gün deniz kenarında dolaşırlarken bir balıkçının ağına çelik bir kabın takıldığını gördüler. Üzerinde Hazreti Süleyman'ın mührü bulunan bu kabı balıkçı açtı. İçinden mavi bir duman çıktı. Arkasından ufku kaplayan bir ifrit peyda oldu. İfrit gök gürültüsünü andıran bir sesle şefaat diliyordu. Tövbeler olsun ey Tanrı'nın elçisi! Gemi kazazedeleri bu gördükleri müthiş manzaradan çok korkmuşlardı. Heyecan ve telaş içinde vahşilerin reisine bunu anlattılar. Vahşilerin arasında yaşamasına rağmen bilgili bir adam olduğu anlaşılan reis onlara şu açıklamayı yaptı. Hazreti Süleyman'ın bilindiği gibi yalnız insanlara değil, aynı zamanda hayvanlara ve ifritlere de hükmü geçerdi. Bu meşhur hükümdar cezalandırmak istediği ifriti böyle çelik bir kabın içine koyar, üzerini mühürler ve denize atardı. 586. Gece. Talib'in anlattığı bu hikayeyi merakla dinlemiş olan hükümdar Abdülmelik başını salladı. Evet, Hazreti Süleyman şüphesiz büyük bir hükümdardır, dedi. Abdülmelik'in bu sözlerini meclisinde bulunanlar da onayladılar. Bir ara hükümdar hikayeyi anlatan Sehiloğlu Talib'e dönerek, şu bahsettiğin demir kaplardan bir tanesini görmek istiyorum, deyince Talip, Efendimiz, siz oturduğunuz yere Hazreti Süleyman'ın zamanından kalma bu demir kaplardan bir tanesini getirtip görebilirsiniz. Bu konuda doğu taraflarında bulunan kardeşiniz Abdülaziz'e yazınız. O da Musa bin Naşir'e haber yollasın, bir tane bulup size göndersin. Bunun üzerine hükümdar Abdülmelik, kardeşine ve doğu ülkeleri emiri Musa'ya birer mektup yazarak, istediğini bulup göndermeleri için gereken fedakarlıktan çekinmemelerini bildirdi. Ve o mektubu Sehiloğlu Talib'e vererek kendisini bu işle görevlendirdi. Talip hemen bir iki gün içinde yol hazırlığını bitirerek Şam'dan ayrıldı. Uzun bir seyahatin ardından Musa bin Naşir'in huzuruna vardı. Kendisine hükümdarın mektubunu verdi. Emir onu okuduktan sonra meclisini topladı. Bu konuda bilgisi olanlara danıştı. Çok gezmiş ve çok okumuş bir adam olan Şeyh Abdüssamet adında bir ihtiyarı tavsiye ettiler. Emir Musa, oldukça yaşlanmış olan bu adamı huzuruna davet etti. Kendisine hükümdarın mektubunu okudu ve ondan kendilerine bu konuda yardım etmesini rica etti.
İhtiyar, hükümdarın dileğini yerine getirmenin kendisi için bir görev olduğunu söyleyerek şunu ekledi. Fakat Hazreti Süleyman'ın içine ifritleri hapsettiği bu esrarlı demir kutuların bulunduğu yer buradan çok uzaktadır. Oraya gitmek için birçok güçlüğe katlanmak gerekir. Sizse bir savaş adamısınız. Düşmanlarınız da ülkenize saldırmak için fırsat kolluyorlar. Siz buradan ayrılırsanız mutlaka saldırıya geçerler. Bence oraya gitmekte ısrar ediyorsanız oğlunuzu yerinize bırakınız. Emir Musa, ihtiyarın bu tavsiyesi üzerine oğlunu yerine vekil tayin etti. Orduya ve devlet adamlarına oğluna itaat etmelerini emretti. 587. Gece. Emir'in vekil bıraktığı oğlu Harun da babası gibi kahraman, cesur ve gözü pek bir yiğitti. Emir Musa, kendisine eşlik edecek askerleri seçip her türlü hazırlığını bitirdikten sonra Şeyh Abdüssamed'in rehberliğiyle yola çıktı. Şehirden ayrılırlarken Abdüssamed, Emir Musa'ya şu açıklamayı yaptı. Gideceğimiz yer buradan 4 ay kadar uzaklıktadır. Yolumuzda bol su, yeşillik ve bakımlı yerler vardır. Emir Musa ile Şeyh Abdüssamed ve maiyetleri birkaç günlük bir yolculuktan sonra göklere kadar yükselen bir sarayın önünde durdular. Kapıları abanoz ağacından, merdivenleri mermerden, dam ve duvarları altın kaplamayla süslenmiş olan bu sarayın kapısının üzerinde bir levha vardı. Üzerinde altın yaldızlarla Yunanca şunlar yazılıydı. Yaptırdıkları saraylar şimdi onların kaybolan ihtişamını ağlıyor. Ölüm onları dağıttı ve toprak topladıklarını aldı götürdü. Dinlenmek üzere yattıkları bir gün ebedi istirahate kavuştular. Emir Musa bin Naşir bunu Abdüssamed'e okutup ne demek olduğunu anlayınca ağladı ve sarayın içine girip gezmeye başladı. Hemen her yerinde ibret verici ve sahibinin hayattayken sürdüğü zevkle sefayı anlatan mısralar olduğunu gördü. Musa bin Naşir bir zamanlar bir cihangir olan bu sarayın sahibine ait olan eserleri gezdikten ve orada gördüğü, okuduğu beyitleri katiplerine yazdırdıktan sonra saraydan ayrıldı. Bir iki günlük bir yolculuktan sonra yüksekçe bir tepeye geldiler. Burada eli mızraklı bir atlının tunçtan yapılmış bir heykeli vardı. Yanına yaklaştıkları zaman bu heykelin üzerinde şu yazılar dikkatlerini çekti. Ey buradan geçen yolcu! Eğer Tunç şehrine gitmek istiyor ve buranın yolunu bilmiyorsan, şu atlının avcunu sık, ne tarafa dönerse sen de o tarafa hiçbir şeyden korkmadan git.
588. Gece. Musa bin Naşir, o yazıyı okuduktan sonra atlının avcumu sıktı. Heykel birdenbire seri bir hareketle tam onların tuttukları yolun aksine döndü. Bunun üzerine emirle mahiyeti, heykelin gösterdiği yola sapıp yürümeye başladılar. Bir gün bir mermer sütunun yanında koltuklarına kadar yere batmış acayip bir yaratıkla karşılaştılar. İki büyük kanadı, dört eli vardı. İkisi insan eline, ikisi de aslan pençesine benziyordu. Ateş fışkıran iki gözünden başka bir tek gözü daha vardı. Emir'in mahiyetleri bu dehşet verici yaratığı görünce korktular. Emir, bundan zerre kadar ürkmeyen Abdüssamed'e seslenerek bu yaratığın kim olduğunu sormasını istedi. Abdüssamed, büyük bir cesaretle o korkunç yaratığın yanına yaklaştı ve "Sen kimsin, seni buraya kim gömdü?" diye sordu. İfrit cevap verdi. "Ben Süleyman'a isyan bayrağını çeken ifritlerden Ameşoğlu Daheş'im. Ömür boyu hapis cezasına çarptırıldım." Abdüssamed aldığı bu cevabı biraz geride duran Emir'e bildirdi. Musa bin Naşir de bu ifrite macerasının ne olduğunu sormasını emretti. Abdüssamed tekrar o ifritin yanına gitti ve başından geçenleri anlatmasını istedi. Cin, derdini dökecek bir kimse bulduğuna memnun olmuştu. Şeyh Abdüssamed'e anlatmaya başladı. Cinin hikayesi. Benim maceram çok gariptir. Bana akikten yapılmış bir heykelin bekçiliğini yapma görevi verilmişti. Daha doğrusu ben o heykelin içine giriyor ve onu konuşturuyordum. Bu heykel, denizin ortasında bulunan bir ülkede bulunuyordu. Ona tapan ve emrinden dışarı çıkmayan 10.000 ifrit vardı. 589. Gece. Bu heykelin uğruna hayatını ve gençliğini adamış dünya güzeli bir kız vardı. İfritler ona mabudun kızı diyorlardı. Bu güzel kızın haberini alan Süleyman, ülkemizin hükümdarına, yani konuşturduğum heykele bir mektup göndererek kızını istedi ve bizden kendisine bağlı olmamızı ve onun dinine girmemizi talep etti. Biz bu mektubu okuyunca red cevabı verdik. Bunu öğrenen Süleyman peygamber bana fena halde kızdı. Üzerimize insanlardan, cinlerden ve hayvanlardan oluşturulmuş büyük bir ordu gönderdi. Bu muazzam orduyla kısa süren bir savaştan sonra kuvvetlerimiz bozguna uğradı. Bir kısmı da telef oldu ve ben Süleyman'ın kumandanlarından Demiryad'a esir oldum. O da beni alıp Süleyman'ın huzuruna götürdü. Sonuçta beni bu hale getirdiler. İşte benim maceram bundan ibarettir. Şeyh Abdüssamed, Asi İfrit'in bu macerasını işittikten sonra ona Tunç şehrine nereden gidileceğini sordu. Daheş adındaki ifrit bir yeri göstererek, işte bu taraflardadır. Aramızda 25 kapı var ki bunların her birisi bir dağ gibidir ve hepsi kalın demirden yapılmıştır. Aynı zamanda surlarla çevrilidir. Üstelik onların yerlerini keşfetmek de güçtür.
Abdüssamet, bunu duyunca hemen kendisini sabırsızlıkla bekleyen Emir Musa bin Naşir'in yanına gitti. Durumu anlattı. Emir Musa, zaman kaybetmeden hemen yola koyuldu. Şehrin surlarını buldu fakat İfrit'in tarif ettiği kapılarla karşılaşmayınca mahiyetindekilere döndü. Tunç şehrinin kapılarını bulmak için ne yapmalıyız? Sehiloğlu Talip cevap verdi. Bence bir süre buralarda mola verip dinlenmeliyiz. Ondan sonra bir çaresine bakarız. Musa bin Naşir, Talib'in fikrini uygun buldu. Adamlarına emir vererek oldukları yerde çadırlarını kurup istirahate çekildiler. Ertesi gün Emir Musa adamlarından birisini bir deveye bindirerek şehir kapılarından birine veya buna benzer girilecek bir yer aramasını ve bulduğu takdirde derhal gelip haber vermesini emretti. Adam, emirin dileğini yerine getirmek için hemen oradan uzaklaştı. Bu muazzam şehrin etrafını dolaştı. Tam 2 gün süren bu dolaşmadan sonra Musa bin Naşir'in yanına döndü. Efendimiz dedi. Bir kapı, girecek bir pencere, hatta bir mazgal bile bulamadım. Bununla beraber yaptığım keşifte bulunduğumuz yerin karşısında bulunan surun diğerlerine göre çok alçak olduğunu fark ettim. Buradan şehrin içini görebilirsiniz. 590. Gece. Bunun üzerine Musa bin Naşir, yanına Abdullah bin Sehil'i ve Şeyh Abdüssamed'i alıp, bulundukları yerin biraz ilerisinde bulunan bir tepeye gitti. Oradan bu harikulade güzel ve esrarlı şehri seyretti. Yüksek bir mimariyle yapılmış sarayları, son derece güzel bağ ve bahçeleri, birbirinin aynısı evleri göze çarpıyordu. Bir ara emir, surun üzerinde bir mermer taşın üstünde kazınmış bir yazı gördü. Şeyh Abdüssamed'e gidip onu okumasını söyledi. Şeyh Abdüssamed, baştan sona ibret verici beyit ve hutbelerden ibaret olan o yazıyı okuyup, yazılanları Musa bin Naşir'e aktardı. O da katibine emir vererek bunları kaydetmesini söyledi. Musa bin Naşir, mahiyetine dönerek bu şehre nasıl girileceğine dair bir çare bulup bulamadıklarını sordu. Sehiloğlu Talip, uzun bir merdiven yapıp onun aracılığıyla şehre girmekten başka çare olmadığını söyledi. Musa bin Naşir bu fikre katılarak, ben de onu düşündüm, dedi de adamlarına civardaki ormanlardan tahta kesip sağlam bir merdiven yapmalarını emretti. Kısa bir süre içinde emirin istediği merdiven hazırlandı. Onu zorlukla sura dayadılar. Sonra Musa bin Naşir mahiyetine seslenerek, buraya kim çıkıp girmemiz için bir kapı keşfederse ona bir rütbe vereceğim, dedi. Bunu duyan adamlarından birisi ileri atıldı ve merdiveni tırmanarak yukarı çıktı. Surun üstüne varınca şehre baktı ve ellerini çırparak haykırdı. Sen ne kadar güzelsin!
Ve birdenbire kendini içeri attı. Bunu gören Musa bin Naşir'in canı sıkıldı. Bütün çıkanlar böyle çıldırır, kendini yüksekten atarsa bizden kimse kalmaz, hükümdarımızın arzusunu yerine getiremeyiz, dedi. Mahiyetinden birkaç kişi atıldı. Hepimiz şehre giremeyiz, fakat içimizden bir iki kişi daha merdivene çıkıp baksın, belki onlara bir şey olmaz. 591. Gece. Bunun üzerine sırayla birkaç kişi çıktı. Hepsinin de aynı akıbete uğradıklarını gören Şeyh Abdüssamet, emire döndü. Emirim, dedi. Ben bu konuda hepinizden daha deneyimliyim. Bari şu merdivene çıkayım da bu esrarlı şeyin sırrını çözeyim. Sen bizim rehberimizsin, seni kaybedersek biz sonra ne yaparız? Fakat Abdüssamet ısrar edince, emir isteğine karşı gelemedi. Şeyh Abdüssamet, Tanrı'ya sığınarak merdivene çıktı. Surun üstüne varınca o da ellerini çırpmaya başladı. Bunu gören emir, ihtiyarın sonundan korktu. Yüksek sesle ona kendine hakim olmasını söyledi. Abdüssamet bir takım dualar okuyarak şehre baktı, sonra geldiği yerden döndü. Musa bin Naşir'in yanına vardığı zaman herkes onun sağ kaldığına hayret etmişti. Emir Musa bin Naşir ona ne gördüğünü sordu. Şeyh Abdüssamet, merdiveni tırmanıp surun üstüne çıktığım zaman önümde 10 güzel dilberin kollarını açıp beni çağırdıklarını gördüm. Sevinçle ellerimi çırpmaya başladım. Sonra aklım başıma geldi. O gördüğüm şeylerin birer aldatıcı hayalden başka bir şey olmadığını anladım. Yerde benden önce oraya çıkıp atlayan kimselerin kanlı cesetlerinden başka bir şey görünmüyordu. Şimdi artık serbestçe şehrin kapılarını arayabileceğim. Musa bin Naşir, ihtiyar bilginin bu sözlerinden memnun oldu ve başladığı işi tamamlamasını söyledi. Şeyh Abdüssamet, surun üzerine çıkarak şehre inecek bir yer aramaya başladı. Biraz ilerisinde tunçtan yapılmış iki burç gördü. O tarafa gitti. Her birinin altın kaplamalı bir kapısı olduğunu, fakat kapıların kilitli olduklarını fark edince, bunları açmak için bir çare düşünmeye başladı. O taraflarda çelikten yapılmış bir süvari heykeli gözüne çarptı. Heykelin yanına yaklaştı. Heykelin avcunun içiyle bir tarafa doğru işaret ettiğini gördü. Bunda bir hikmet var diyerek avcunun içine baktı. Orada Yunanca bir iki satır yazı görüp okudu. Yazıda, "Ey yolcu! Bu süvarinin göbeğinde bir düğme vardır. Onu 12 defa çevirirsen kalenin kapısı açılır," yazılıydı. 592. Gece. Bunun üzerine Şeyh Abdüssamet hemen o düğmeyi çevirdi. Çok geçmeden kapı gürültüyle açıldı. Abdüssamet büyük bir cesaretle oradan girip dehlize giden bir merdivenden indi. Dehlizin sonunda birkaç geniş peyke gördü. Onların üzerinde bir sürü silahlı kişinin cesedi bulunuyordu.
Abdüssamet, kalenin ana kapısına doğru yürüdü. Kapının kapalı ve kilitli olduğunu fark etti. Bunların anahtarlarının o yatan silahlıların birisinde olabileceğini düşündü. Giyinişinden başları olduğu anlaşılan birisinin üstünü aradı. Tahmininde yanılmamıştı. Kalenin anahtarlarını onda buldu. Onları alarak kalenin kapısını açtı. Bunu gören Emir Musa ile maiyeti çok sevindiler. Abdüssamet'in işareti üzerine kaleye girdiler. Musa bin Naşir hemen koşarak Abdüssamed'i kucakladı ve onu sağ bulunduğu için Allah'a şükretti. Sonra kaleye girmek isteyen askerlerine dönerek, "Hepimizin birden girmesi doğru değildir. Olur ki başımıza bu meçhul ülkede bir felaket gelir, daima ihtiyatlı hareket etmeliyiz. Öncelikle benimle birlikte bir miktar silahlı asker gelsin. Biz çıktıktan sonra da geri kalanlar girer," dedi. Bunun üzerine askerler ikiye bölündü. Musa bin Naşir ordusunun bir kısmıyla kalenin içine geçerek sokaklarını, çarşılarını dolaşmaya başladı. Halkı ani bir ölümle birden yok olan bu şehirde birçok eşya olduğu gibi duruyordu. Dükkanlar, hanlar tıklım tıklım mallarla doluydu. Bunların içinde nadide kumaşlar, ipekliler, zinet eşyaları gibi çürümeyen bir sürü şey bulunuyordu. Yanlarında sahiplerinin cesetleri yatan bu dükkanlar ve ticarethanelerin çok hazin bir manzarası vardı. Şehrin en güzel yeri çok sanatkârane yapılmış olan saraydı. Musa bin Naşir'le maiyeti saraya girince çok garip ve dehşet verici şeylerle karşılaştılar. Saray baştan başa en değerli eşyalarla döşenmiş, duvarların altın ve gümüşle kaplanmıştı. Sandıkları da altın ve mücevheratla doluydu. 593. Gece.